Evet efendim. Herkese yetecek kadar var.
Türkiye'nin ve dünyanın önde gelen turizm sektörü temsilcilerinin buluştuğu Travel Turkey İzmir Fuar ve Kongresi'nin bu yılki onur konuğu Edirne oldu. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan da onur konuğu olarak fuarın açılışında yaptığı konuşmayla sektörün önde gelen isimlerine seslenirken fuarda açılan Edirne Belediyesi'nin standı da büyük ilgi gördü. Edirne'nin tarihinin, kültürünün, doğasının ve gastronomisinin tanıtıldığı fuar renkli görüntülere sahne olurken Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan, İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Türkiye Acentaları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Firuz Bağlıkaya ile Edirne standının önünde Edirne'nin eşsiz lezzeti tava ciğer pişirdi.
Yavaş yavaş. Şöyle tabağımıza bırakalım. Tabağımız burada. Burada efendim. Evet.
Bence basına ikram edelim, basına. Buyurun. Buyurun basın. Hadi verin.
Sayın Bakanım.
Ne varsa sizin için.
Sayın Bakanım. Şöyle de bir dörtlüğümüz var basınla beraber.
Yanmadan beyler, yanmadan.
Biberi bize verirseniz geri iade edeceğiz size ciğerle beraber. Şöyle, şöyle diyoruz biz Sayın Bakanım. Bizim bir ciğer köpeğimiz var. Tava ciğer ve biber için şöyle diyoruz. Tavası var, ciğeri var. Yanında da biberi var. Abi güzel Edirne'm, sende daha neleri var. Bravo.
Pişen ciğerlerse ziyaretçilere ikram edildi. 58 farklı ülkeden fuara gelen ziyaretçiler Edirne tava ciğerinin tadına bakabilmek için metrelerce kuyruk oluşturdu.
Evet hocam, ciğeri nasıl buldunuz?
Çok güzel, harika. Yediğim en güzel ciğerdi. Öğrenciler de çok beğendi.
Elinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz, elinize sağlık.
Başkanımın elinden aldım. Allah'tan daha ne isteyebilirim ki? Edirne'ye gelip ciğerini yemiştim. Edirne'yi gezmiştim. Ama kaderde başkanımın elinden de yemek varmış. Daha ne isteyeyim? Allah'ın sevgili kulumuşum.
Adeta izdihamın yaşandığı alanda açıklama yapan Edirne'yi Tanıtma ve Tava Ciğer Kalite Koruma Derneği Başkanı Bahri Dinar, Edirne Belediye'mizin öncülüğünde gerçekleşen bu büyük turizm fuarında tava ciğerimizi dağıtmak nasip oldu. Şunu da gördük ki Edirne tava ciğeri dünyada tanınıyor ve biliniyor. Gördüğünüz gibi ciğer ikramımızda standımızın önünde 300-400 metre uzunluğunda kuyruklar oluştu ve bu uzun kuyrukların içerisinde yabancı turistlerin bulunması bizleri mutlu ediyor ifadelerine yer verdi. Göreve geldikleri ilk günden bu yana Edirne'nin turizmin hak ettiği noktaya gelmesi için ellerinden gelen çabayı gösterdiklerini belirten Belediye Başkanı Recep Gürkan, Travel Turkey İzmir Fuar ve Kongresi'nin onur konuğu olmamız da bunun en büyük kanıtı. 58 farklı ülkeden gelen ziyaretçileri Edirne standında Edirne'nin eşsiz lezzeti Edirne tava ciğeri ile buluşturduk. Gerçekten de ilgi çok yoğun oldu. Edirne'miz doğası, tarihi, kültürü ve gastronomisiyle Türkiye'nin yükselen değeri olmaya devam edecek dedi.
Geri iade edeceğiz size ciğerle beraber. Şöyle, şöyle diyoruz biz Sayın Bakanım. Bizim bir ciğer köpeğimiz var.
Tava ciğer ve biber için şöyle diyoruz. Tavası var, ciğeri var. Yanında da biberi var. Abi güzel Edirne'm, sende daha neleri var. Bravo.